Ne demek?
Olmaz.
Siz olmasanız bizim ne
Ama oksijen
Evet, çok değerli dostlarım, e, şu anda Salih Bakkal'dayız. Yavrukuş Sokak'ta Salih Bakkal'dayım ve e, geçenlerde Oksijen Gazetesi'ne verdiğimiz bir röportajda e, çok değerli okuyucularımızdan e, Oksijen Gazetesi'ne okuyarak e, bize dönüş yaptılar ve yaptıkları dönüş sayesinde e, Salih abimizi ziyaret etmek istediler. Bugün şu an buradayız. Salih abiyle beraberiz. E, Salih abimiz de Oksijen Gazetemizden de Mine ablamız yanımızda ve hayırseverlerimiz de arkamızda. Kendileri e, mütevazilikten kendilerini de göstermek istemiyorlar. E, şu an itibariyle bugün ayın yirmi biri. yirmi birinden öncesi, yani yirmi, on dokuz, on sekiz gibi düşünün. Bütün e, geçmişe dönük Salih Bakkal'da, yani Yavrukuş Sokak'ta bulunan Salih Bakkal'da bugün itibariyle geriye dönük hiç kimsenin hiçbir şekilde buraya borcu kalmamıştır. Şu görmüş olduğunuz eski e, tarihli olan, işte üç ay önce, beş ay önce, altı ay önce, gerekirse bir sene önce ödeyemeyip belki bugün e, itibariyle mesela bir sene önce borcu olup da Salih abiye yüzüne bakamayıp, utanamayıp buradan geçemeyen, e, başka yere gitmek isteyen gibi buna benzer arkadaşlar muhakkak oluyor. Çünkü biz kırk kişiyiz, birbirimizi biliyoruz. Dolayısıyla e, burada böyle bir hadise cereyan etti. Çok değerli hayırseverlerimiz geldiler. Burada tam e, on bin T L